Hamas'a selam, direnişe devam. Katil İsrail, Filistin'den defol. İsrail, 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 mahvolsun. Müslüman uyuma, Aksa'ya sahip çık. Müslüman uyuma, Aksa'ya kardeşine sahip çık. Müslüman uyuma, kardeşine sahip çık.
Ateşkesin sağlanmasına mütakip Filistin'e insani yardım ve sağlık yardımı seferberliği başlatılmalı. Tedavisi Filistin'de mümkün olmayan yaralılar başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerinin hastanelerine sevk edilip tedavileri oralarda yapılmalıdır. Yakılıp yıkılan Gazze ve Filistin'in yeniden imar ve inşası için İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi devletler ortak bir fon oluşturup hemen harekete geçmelidir. Yaşasın bağımsız Filistin, yaşasın mazlumların zaferi.
Vehdina ve veffikna lel hak ve ila tarikin müstakim. Vafu anna ya kerim, vafu anna ya rahim, vaghfir lena zunub.
Boynumuzu bükerek yardımcı olmaya çalışalım. Allah dualarınızı kabul eylesin.